Başla deyince başlayacaksınız. Başlama demezsen başlamayın. Valla. Yoksa saymam. Birinci olsan da saymam. Öyle dikkat edin. Sen o zaman kalın. Kalın. İpimiz orada. İlk varan birinci. Birinciye bir şey yok. Karpuzu yiyiniz işte. Ödül yok. Karpuz var ya içeride. Güzelinden karpuz var. Kırmızı kırmızı. Gel abi gel. Başlıyor muyuz? Başla deyince bakın. Ben ipe var abi. Hakem Ahmet abi sen de oraya var. Başla deyince bak. Bir, iki, üç. Başlama. Başlama. Başlama dedik. <laughs> Bir, iki, üç. Başlama.
Çizgiye var, çizgiye.
Hizaya bir daha bakalım. Bir, iki, üç. Başla. Bak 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 gidişi abari. <laughs> Ama bak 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 Allah Allah devrildi. Oo. Evet evet evet. Güçlü bir alkış geliyor. Evet, yarışmacılarımıza teşekkür ediyoruz cesaretlerinden ötürü. Fatih Bingöl nerede?